Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Bugün Sıla ile beraber ilginç bir şey deneyeceğiz. Bir tane yumurtadan çift göz, yani
İki göz nasıl yapacağız?
evet, iki tane sarı yapmaya çalışacağız. Biz bunu bir uzak doğulu yabancı bir YouTuber'dan gördük. Dedik ki biz niye yapmayalım?
Yani
Heyecanlandım da, tam bir öğrenci işi bir uygulama. Biz de aldık.
birken iki olacak.
Evet, bu nasıl oluyor diye baktık. Ee, dondurmuş. Yumurtayı dondurmuş.
Pişirmeden evvel donduruyor buzlukta.
Aynen. Biz de dondurduk.
Sonra suyun içinde soyuyor.
Soyuyor. Şimdi yavaştan bu nasıl olacak hemen size anlatalım.
Ne? Hemen o zaman.
<laughs> Evet Sıla, ortadan ikiye. Evet, kes.
Amanın.
Benim ocağı zaten ısıtmıştım ben.
Ay her yere sıçrayabilir şu anda.
Ver baba. Ver.
Güç denemesi <laughs> oldu.
Orada parmaklarım da gitti benim. Her yerim yumurta.
Hemen atıyoruz.
Evet.
Bakalım iki göz yapabilecek miyiz? Dondu Fırat'cığım. Altını yakmıştık ocağın.
Evet, şu anda aç, sıcak şu an.
Epeydir aslında yanık. Yani olması lazım. <laughs> Ama önce buzların çözülmesi lazım.
Yani bir şey diyeyim mi? Bu arkadaşlar şu an siz de göreceksiniz. Tam bir öğrenci işi.
Tamam.
Bir yumurtadan iki yumurta çıkartıyorsun.
Çarşıdan aldım bir tane. Eve geldim iki tane.
İki tane. Buradan öğrenci kardeşlerime sesleniyorum. Sıla şu an gidişat fena değil.
Evet.
İyi gidiyor.
Bir gözü aşağı bakıyor, bir gözü yukarı bakıyor ama.
<laughs> Dedim ya, tam öğrenci işi ya.
<laughs> Evet.
Harbiden yani. Al abicim bir tane, bir ev arkadaşına, bir sana. Öğrenciyken çok yerdin.
Yumurta.
Öğrencinin proteini.
Envai çeşidini.
Pirzolasını alamıyorduk.
Menemeni. Hı.
Pirzolayı. Yumurtayı alıyordun. Ye. üç beş haşla ye. Evet arkadaşlar, şu an iki gözümüz gördüğünüz gibi. Şu biraz böyle bir şehla oldu ama hani hafif şey oldu.
Fena olmadı, fena olmadı.
Bence fena olmadı abi. İki tane.
Buyurun iki göz yumurta.
İki tane sarılı yumurtamız da ortaya çıktı. Vallahi yaptık mesela.
Bandır bandır ye.
Ellerimize sağlık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biz denedik. Oldu. Ee, bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak çarkı çevir
Çıkan yiyeceği ye.
ve gerçekten neler yedik buradan izleyebilirsiniz.
<laughs> Ay.
Efsane komik oldu. Yani tepkiler müthiş, buradan izleyin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.